Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gideceğimiz yeri bildirdiler değil mi?
Tabii biliyorum.
Yalnız yolda iyi bir kahveci var mı? Acil kafeine ihtiyacım var.
Var, merak etmeyin.
Süper.
Ah, ben açarım. Gidebilirsiniz.
Ya!
Canım, canım. Hoş geldin. Ne durumdasınız şimdi? En son nasıl ayrıldınız?
Ay, telefonda öyle parça parça anlatınca resim sende tam oluşmadı değil mi?
Her bir detay o kadar önemli ki hiçbir şeyi kaçırmamamız lazım.
Çok haklısın. O yüzden hemen yanına geldim. En baştan başlıyorum o zaman. Bildiğin gibi ilk karşılaşmamız şirkette oldu. Daha doğrusu Onur bizim tesadüfen karşılaştığımızı zannetti.
Few days earlier than we planned so that I can meet the entrepreneurs in the list first. And then later we move on to deep tech, okay?
Possibly we can do that.
<laughs> Yok artık. Şaka herhalde.
Melisa.
Tanıdın yani.
Tanıdım tabii. <laughs> Tanıdım. Nasıl söz öyle o? Tanıdım tabii. Tanımaz olur muyum? <laughs>
Ha, öyle bir baktın ki dedim beni hafızasının en derin köşesinden çekip çıkarmaya çalışıyor herhalde. <laughs>
Ya hayır yani Seni burada böyle birdenbire görünce şaşırdım.
Ben de çok şaşırdım. Yani kim derdi ki yıllar sonra New York'ta bir startup değerleme şirketinde böyle karşılaşacağız. İnanamıyorum. Bir de investor match çıkarmışız.
Ne?
John, you remember, right?
I remember you. How do you do, ma'am?
<laughs> Thanks, thank you so much.
You're welcome. Nice to see you.
Onur and I, are we an investor match?
Please give me 1 second.
Yeah.
Let me check my match list first. Guys, you know what? I got great news. Yes, you are.
Birlikte çalışıyormuşuz, inanamıyorum.
Doğrusu şu anda burada olup bitene ben de inanamıyorum.
Ha, bir partneriniz var demişlerdi ama yani senin olabileceğin aklımın ucuna bile gelmezdi. Yalnız yıllar hiç fena geçmemiş senin için.
Sen de iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Bunu ben hiç anlamadım. İnsan hayat boyu sevgilisi olmuş birini böyle tutuk mu karşılar?
Aysel anneciğim, yani haklısınız tabii. Biz Onur'la bütün hayatımızı birlikte geçirdik. Siz ona nasıl bir eğitim planı yaptıysanız, benim annemler de aynını bana yaptılar bizi birlikte tutabilmek için.
Birlikte olmanız için ne kadar uğraştık.
Ama işte
Ama işte o Şebnem geldi, aldı götürdü Onur'u.
Aysel anne, bana bir bakar mısın ne olur? Bak sana hiç yakışmıyor bu hüzünlü haller. Yapma ne olur.
Yani <laughs> Onur gizlice evlendiği zaman sen kendi halini hatırla.
Yıkılmıştım. Hayallerimdeki hayat, Onur'la ilişkimiz, her şey birden puf diye uçup gitti. <laughs> Ama işte senin sayende yeniden görüşmeye başladık. New York'a gide gele de bir şeyler yakaladık gibi sanki.
Son durumu anlatacaktın.
Onur şimdilik kendini biraz geri çekiyor. Ama endişeye mahal yok. Son görüşmemizde gerçekten bir şeyler yakaladık. Robert'la daha sonra görüştük tabii. Birlikte değiliz dedim. İnanamadı. Yani evlenmemiş olduğumuza.
Arkadaş kaldık deseydin.
Arkadaş da kalmadık ya.
Sen hep böyleydin biliyor musun Onur? Sessizliği arkasındaki cümleleri saklamak için hep böyle ustaca kullanırdın.
İtham ediliyorum galiba.
<laughs> Yok canım.
Hı?
Hayır. Keşke ben de senin gibi olabilseydim diyorum.
Hı?
Sessizliği senin gibi ustaca kullanabilseydim. O zaman her şey bambaşka olurdu.
Mesela?
Dürüstçe söylememi ister misin?
Sen de hep böyleydin zaten.
Eyvah. Arkasından ne gelecek çok merak ettim. Nasılmışım?
Ya biliyorsun işte. Cesur. Duygularını ifade etmekten hiç çekinmezdin.
<laughs> Ya. Burası çok gürültülü değil mi? Dur yanına geleyim. Duyamıyorum tam. Anlat bakalım.
Hı?
Cesurmuşum.
Hı?
Sonra?
Sonrası yok.
Aşk olsun ya. Bana yapabileceğin en kötü şeyi yapıyorsun biliyor musun? Benim hakkımda bir şey söyleyip böyle yarıda kesiyorsun. Merakımdan öleceğimi bile bile.
Tamam. Gerçekten istemeden oldu. Bir daha yapmam. Söz.
Artık çok geç. Bir tane daha.
Hı hı.
Excuse me, can we have another one please? Cheers. Seni hiç unutmadım Onur. Seni hala çok seviyorum.
Melisa. Bak, çok yorucu bir gündü benim için, dinlenmeliyim. Sen de evine gidip yatarsan iyi edersin. Resepsiyondan senin için bir taksi isteyelim. Hı?
Öyle mi diyorsun? İsteyelim.
Yani bence aklı karıştı. Gözlerinde gördüm.
Emin misin? Onur kararlı durmuş gibi görünüyor.
Ya Aysel anne, bak bu dünyada kimse Onur'u senden daha iyi tanıyor olamaz. Onur ne zaman duygularını filtresiz ifade eden bir çocuk oldu ki?
Orası öyle de durum tespitini doğru yapıp ona göre hareket almamız lazım. Yani biz duvarda bir gedik açtığımızı zannediyoruz ama...
Zannetmiyoruz. Zannetmiyoruz, kesin öyle.
Ve sen o yüzden de yakın markaj için buraya geldin, öyle mi?
Yanında olmam gerekiyordu. Yani yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim. Yani bundan sonra New York'a gelmesini beklemek saflık olacaktı.
Diyorsun. İyi. En güzelini yapmışsın. Aferin sana.
Hayatım. Dalgınsın bu ara. Kaçalım mı bir yerlere?
Kıpırdayacak durumda değilim. İnan çok yoğunum Şebnem.
Ne yapabilirim senin için o zaman? Söyle bakayım bana. Hı? Onur. Onur.
Hı?
Aa.
Ya gerçekten gerçekten hiç gerek yok sevgilim. Yani yakında her şey rayına oturur. Ben de rahatlarım. O zaman bir yerlere kaçarız baş başa. Hı?
Bazen ne istiyorum biliyor musun?
Hı.
O kafanın içine girmek.
Aa. <laughs> Neden?
Böyle seni yoran, üzen, kafanı karıştıran ne varsa hepsini silip süpürmek. Seni rahatlatmak için.
Lokasyonu belirlediğini duyduk Onur.
Aa, evet. 10 farklı şehir için uygunluk haritaları çıkarmıştık. Sonunda Adana'da karar kıldık.
Onur sadece bugün için değil, gelecek için de yatırım yapıyor. Geleneksel sermayeyi de ezberine attım
14.
Gezegenimiz için yenilenebilir enerjiye odaklanmaktan daha doğal ne olabilir kendisi, değil mi?
Senin eski kocan neydi adı, Ahmet?
Evet, Ahmet eski kocam.
Ha. Arıyor mu seni?
Yani hala peşimde. Hiç inanmadı, bir türlü kabullenemedi boşanmış olmamızı. Teşekkürler. Biliyorsun, en başta yapılmaması gereken bir evlilik. Kalp kırıklığıyla verilmiş bir karardı. Hem insan ne kadar uğraşırsa uğraşsın bazı şeyleri unutamıyor.
Hala seviyorsun değil mi Onur?
Sevmekten asla vazgeçmedim ki. Ama şimdi gerçekten bir şansımız varmış gibi hissediyorum. Ya düşünsene, bunca yıl sonra tekrar bir iletişimimiz var senin sayende. Harika bir şey bu. Ben hayata geri döndüm sanki. Gerçek yaşamıma. Ait olduğum yerden kovulmuş gibiydim. Şimdi ise hakkım olanı almaya geldim.
Peki kazanma ihtimalinin olduğunu düşünüyor musun?
Zamanında ben eskiydim, Şebnem yeni. Şimdi ise Şebnem eskidi, ben yeniyim. <laughs> Hem onların çocukları var. Şebnem'in başka merkezleri, başka öncelikleri var. Benimse tek bir önceliğim var. Onur.
Ve bundan asla vazgeçmeyeceğim diyorsun, öyle mi?
Sen arkamda olduğun sürece. Ama arkamdasın değil mi? Yani ne bileyim 10 yıllık bir evlilik.
Sen ne demek istiyorsun?
Neden diyorum.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Artık benim aklıma gümüşçü deyince Aysel Hanım gelmiyor. Direkt Şebnem.
E herhalde artık. Bütün bu gece bunu göstermek içindi zaten. Davetler, orada burada görünmeler. Kadın yerini çaktı resmen. E bence de okey zaten.
Sıkılmıştık zaten Aysel Hanım, Aysel Hanım. Ay yani. Yaşasın yeni kraliçe.
Ben Onur'u düşünüyorum. Sadece oğlum. Bu kız Onur'a yaramıyor. <laughs> Hiç. Ay boş ver. Şimdi geçmişin sağlamasını yapmayı bırakalım, bugüne dönelim. Onur burada olduğunu biliyor mu?
Hı hı.
Haber verdim. Görüşmeye ikna oldu.
Ve sen bana bunu şimdi söylüyorsun öyle mi? <laughs> Bu nefis bir haber. Peki ne zaman buluşuyorsunuz?
Today.
<laughs> Bravo. <laughs> Hiç vakit kaybetmiyorsun. Bravo.
Cheers.
Hadi bakalım. <laughs> Şebnem düşünsün. Ay.
Her yer her yerde.
Ah.
Nasıl?
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Keşke tam yerleşince ağırlasaydım seni Aysel anneciğim. Hiç olmadı bu böyle.
Ay ne alemdesin diye bakmaya geldim tatlım. Tek başına ne kadar zordur bu taşınmak.
Aşk olsun ya. Beni tanımıyormuş gibi konuşuyorsun. Ben daha uçağa binmeden ayarlamıştım her şeyi.
Diyorsun. Bravo.
Birer espresso içer miyiz?
Mersi.
Aysel anneciğim kusura bakma, espresso bardakları daha çıkmadı ortaya.
Önemli değil. Ne yalan söyleyeyim, başlarda senden emin değildim. Yani Onur meselesine ne kadar sahip çıkacaksın, ne kadarını göze alacaksın. Ama şimdi bakıyorum da Amerika'daki işini bıraktın, buraya yerleştin, motivesin, hırslısın, kuvvetlisin. Bu halin çok hoşuma gidiyor benim. Aferin.
Ya, haklısın tabii. Sonuçta bunca yıl sonra karşına çıkıyorum. Değişmiş miyim, değişmemiş miyim, nasıl bir Melisa'yım?
Onur'u hala seviyor musun? Sevmiyor musun?
Aysel anneciğim, bu hayatta her şey değişebilir. Ben değişebilirim, dünya değişir. Ama değişmeyecek tek bir şey var. Benim oğluna olan aşkım. Sen de bunu çok iyi biliyorsun.
Canım, canım kızım. Seninle ilgili duygularım da asla değişmedi.
<laughs>
Ya gönlümden geçen yegane gelin sendin. Hep de öyle kalacaksın. <laughs> Anlat bakalım. Nasıl geçti buluşmanız?
Harika. Hemen şu bina. Şurası. Güzel mi? Beğendin mi?
Güzelmiş.
Teşekkür ederim bıraktığın için.
Rica ederim.
Yukarı gelmek ister misin? Kahve içeriz.
Başka sefere.
Yeni yerleşiyorum. Bir iki tavsiye verirsin hem. Hı?
Senin tavsiyeye ihtiyacın yok bence. Sen zevkini konuşturmuşsundur yine.
Peki, iltifatlarının hatırına seni şimdilik rahat bırakıyorum. Ama en kısa zamanda bekliyorum, tamam mı? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sonrasında telefonlaştınız mı?
Daha değil.
Sakın arayı soğutma.
Hiç niyetim yok. Bak şimdi burası yatak odası. Küf yeşili tonlarında yapmak istiyorum. Hem uyku kalitesi açısından iyi olduğunu söylüyorlar. Ay ne güzel değil mi ya? Şu güzelliğe bak. Ne oldu?
Bu perdeleri derhal çıkar.
Aa, beğenmedin mi keten? Hanımefendiciğim bir iki dakika bize müsaade edebilir misiniz? Hemen çağıracağım sizi geri. Nesini beğenmedin?
Tatlım, önemli olan benim beğenim değil. Onur'un ihtiyaçları. Onur ışık blokeli bir perde olmadan asla uyuyamaz.
Hı.
Sen bunu bilmiyordun. Haberin de yok.
Haberim yoktu evet. Ama yani hiç sorun değil. Bir blackout, bir perde siparişi veririm yani. Abartılacak bir şey yok.
Bak tatlım, sen her fırsatta Onur'un ne kadar çok sevdiğini söylüyorsun. Ama işte bu sevgiyle, bu aşkla, bu anılarla sen bu savaşı kazanamazsın. Kazanamazsın. Onur'a odaklanman gerekiyor. Onun ihtiyaçlarına, onun alışkanlıklarına, onun lüksüne. Rakibin çok kuvvetli. Hem de çok. O kadın Onur'u avcunun içi gibi biliyor, tanıyor. Senin bu arayı hemen alman lazım. Anlatabiliyor muyum? Hı?
Haklısınız Aysel anneciğim. O kadar haklısınız ki.
Maalesef haklıyım. Ama yani sen böyle en ufak bir şeyde sendeleyeceksen eğer, biz nasıl birlikte yol alacağız bilemiyorum.
Aysel anneciğim çok haklısın. Yani Onur için yapmam gereken daha bir sürü şey var. Ben çok farkındayım. Ama beni sen yönlendirsen yani sence başka ne yapabilirim? Ne yapmalıyım?
Kafanda sadece benim sesim olacak. Gözlerinde benim filtrelerim olacak. Bir adım atarken Aysel annem ne düşünür diyeceksin. O büyük hareketleri bir kenara bırak. Yani sırf Amerika'dan buraya geldin diye Onur senin kucağına düşmeyecek. Kafanı böyle küçük ayrıntılara çalıştıracaksın. Anladın mı?
Peki. <clears throat> Başka?
Başka, en önemlisi, benden habersiz şuradan şuraya adımını atmayacaksın. Fazladan en küçük bir hareketinde o kadın senin kokunu alır ve daha sen neye uğradığını anlamadan seni ezer, bitirir. Sonra da sen Onur'un arkasından ağlamaya devam edersin yine. Anladın mı?
Hı hı.
Umarım.
Anladım.
Banyo ne tarafta, oraya da bakayım gideyim ben.
Yıllar hiç fena geçmemiş senin için. O günkü gibi bakıyorsun biliyor musun? İlk öpüştüğümüz günkü gibi. Bana hissettirdiğin inanılmaz duygulardan bahsediyorum. Sana olan aşkımı yeniden haykırdığıma inanamıyorum. Gözlerimi her kapattığımda sıcaklığını hissediyorum. Yeniden karşılaştığımızdan beri deli gibi yemek yiyorum. Her şeyden inanılmaz tat alıyorum. Resmen iştahımı açtı. Seni hala çok seviyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.